Gumball'ın fandomdan bakarak kısa kısa bütün sezonlarını özetlemeye çalışacağım. Gumball, bu bölümde bir filmdeki timsahlar kiralamış ve annesiyle atışırken görürüz.
CDE
Her nedense Gumball pantolonunu kaybetmiş.
CDE
Darwin'in caddesi pizza kesici olarak kullandığını görürüz. Bunu gören Gumball Darwin'in elinden caddesi alır ve temizlemek için sünger kullanır ama ters yüzüyle bunu fark eden Darwin Gumball'u uyarır elinde fırlatan Gumball çöp öğütücüye atar, böylece kartondan CD yapmaya karar verir.
CDE CDE
Aynı pantolonu gibi eve kırmızı bir posta gelir ve birçok uyarı dilenmeye başlarlar ama başka bir dilenci paralarını çalar. Bunun üzerine geçici iş arar ve makyaj deneyleri için aday olurlar. Gumball'ın alerjisi vardır ama gene de 5 dolar tutar ama otobüs daha fazla tutmuştur. Bunun üzerine anneleri arar ve durumdan şüphelenip eve gelir. Bunu üzerine Darwin ve Gumball yaptıkları korsan ulaştırmak için annelerinden kaçarlar ve bir şekilde ondan kurtulurlar.
CDE CDE.
Sahte oldu. Bunu anlayan Larry caddesi vermelerini söyler. O sırada anneleri gelir parasını sorar, 25 doları duyuna onları affeder ve öder ama gecikme faizi vardır, 700 dolardır ve oradan koşarak uzaklaşırlar.